Burada Canan Hanım'ın dikkat etmemiz gereken husus şu: hiçbir sözünden geri adım atmamıştır. Bu konuda yani kendisi kınamakla, bu hakaretleri yaptığı için kınamakla birlikte duruşuna saygı duyuyorum. Yani geri adım atmadı. Ben o manada bunu söylemedim, onu kastetmedim falan. Bir tek dedi rahmetli annesinden dedi Sayın Cumhurbaşkanımız için özür diliyorum dedi. Bu sözümü geri alıyorum dedi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. Onun dışındakilerini hepsinde de arkasındayım dedi. Yani Türk devletini soykırımcı olarak söyledi. Türk devletini katil olarak söyledi. Seri katil olarak söyledi. Ondan sonra devletin aleyhine ne kadar propaganda varsa yaptığının yanında olduğunu, aynı fikirde olduğunu söyledi. Bu bizim davamızı takip ettiğini, davamızın müntesibi olduğunu söyleyen insanlara da örnek olmalıdır.
Evet.
Canan Kaftancıoğlu'nun bu duruşu. Batıl bir dava için bir şahsiyet, kadın bir şahsiyet ne kadar ilkeli ve sadık kendi davasında. Ama biz hak olan davamızı acaba onun kadar savunabiliyor muyuz? Onun kadar cesur olabiliyor muyuz? O yüzden ben buradan bir ders çıkartılması, mütedeyyin kesimin, Müslüman muhafazakar, İslami hassasiyetine sahip insanların, en başta kendimi de söylüyorum. Yani öyle ben iyiyim de başkası kötü falan değil. Kendime dahil etmek üzere. Evet. Hepimiz ders çıkartmalıyız. Batıl bir dava için bu kadar sadık olunabiliyorsa, hak olan bir dava için neler verilmez?
Evet.
Bunu söylüyorum. Onun dışında Canan Kaftancıoğlu nihayet siyasi bir kişilik. Hapse girmemesine ben memnun oldum. Siyasi yaşamı şu anda bitmiş ama tabii konjonktür gereği. Mesela bu Sayın Cumhurbaşkanımız da şiir okuduğu için ceza verilmişti haksız yere. Ki o haksız bir cezaydı.
Evet.
Canan Hanım'a verilen ceza haklı bir cezadır. Sadece il başkanı olduktan sonra ortaya çıkması manidardır. Yani bu herkese verilmelidir. Yani Cumhurbaşkanımıza hakaret etmişse bir insan veya devlete katil demişse, devlete terörist demişse, devlete Ermeni soykırımını yaptığı gibi bir alçakça iftirayı, suçlamayı yapmışsa bu herkese ceza verilebilmelidir. Bir tek Canan Hanım'a değil. Bu açıdan bir hani bir eleştiri konusu olabilir ama mahkeme kararlarında %100 hakkıdır. Hapse girmemesine ve daha çok kahraman olmamasına sevindim.
Evet.
Çünkü hapse